Değerli dostlarım, herkese yeniden merhabalar. Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemiyle devam ediyoruz. Osman Bey ve Orhan Bey'i ele alacağız. Hocam o zaman ne duruyoruz? Hadi başlayalım. Değerli dostlarım, baktığımda ilk olarak Osman Bey döneminde Bizans'tan Yarhisar, Karacahisar, Akhisar, Bilecik, Mudurnu gibi yerlerin tamamını ele geçiriyorum. Bak, Yarhisar, Karacahisar, Akhisar, İnegöl, Bilecik, Mudurnu, buraların tamamını Bizans'tan ele geçirmişim. O zaman buraları ben Müslüman olmayan bir devletten mi ele geçirdim? Evet. O zaman ben bunlara İslam'ı koruma ve yayma politikası demez miyim? Evet. O yüzden burası ne olur? Gaza ve cihat politikası doğrultusunda fethedilmiştir diyebilirim ben buraya. Gelelim arkadaşlar Koyunhisar Savaşı'na. Kaynaklar bazen Koyunhisar Savaşı der, bazen Bafeus Savaşı der. Yıl 1301 ya da farklı kaynaklarda 1302. Osmanlı Devleti ile Bizans ordusu tarihte ilk kez karşı karşıya geliyor. Ve arkadaşlarım Osman Bey Bizans ile yapılan ilk savaş olan Koyunhisar yani Bafeus Savaşı'nda Bizans ordularını mağlup etmeyi başarıyor. İşte tam da bu yüzden tarihçilerin kutbu olarak isimlendirilen Halil İnalcık, Osmanlı Devleti'nin gerçek kuruluşu 1301-1302 Koyunhisar Bafeus Savaşı'dır der. 1299 demez. Ne oldu 1299'da diyor? Hiçbir şey olmadı. Çünkü ilkokul öğretmenleriniz size öyle öğrettiler. O yüzden onu kabul ediyorsunuz diyor tarihçi Halil İnalcık. Ben demiyorum. O diyor. Ve o yüzden Osmanlı ile Bizans arasındaki ilk savaş olan Koyunhisar Savaşı yani Bafeus Savaşı Osmanlı Devleti tarafından kazanılmıştır. Bu da bazı kaynaklara göre, örneğin Halil İnalcık'a göre Osmanlı'nın gerçek kuruluşu olarak isimlendirilmektedir. Çünkü Osmanlı Devleti burada Bizans'a ben bir Türk İslam Devleti olarak buradayım. Gerektiğinde Orta Çağ boyunca yaşamış olan tek devlet Bizans'ı bile mağlup edebilirim demiştir. Ve kendi rüştünü ortaya koymuştur. Kendini ispatlamıştır Osmanlı Devleti burada. O yüzden bu önemlidir değerli dostlarım. İlk Osmanlı-Bizans Savaşı Koyunhisar Savaşı. Sorulur mu hocam? Soruldu değerli dostum. 2016'da soruldu. Yine sorulur mu? Yine sorulur. Aman dikkat. Peki Osman Bey başka ne yapacak arkadaşlar? Osman Bey'in kendine destek bulması lazım. İşte tam da bu yüzden Ahi lideri olan Şeyh Edebali'nin kızıyla evleniyor arkadaşlarım Mal Hatun'la. Ve Ahilerin ekonomik desteğini, siyasi desteğini, askeri desteğini de kendi arkasına almış olmuyor mu? Oluyor değerli dostlarım. Osman Bey çok zeki bir adam. Ahilerin desteğini bu şekilde kendi arkasına alıyor.
Buna da baktık. Gelelim başka bir önemli konuya. Osman Bey Osmanlı tarihinin ilk parasını basmıştır. Osmanlı'nın ilk parası nedir değerli dostlarım? Bakır paradır arkadaşlarım. Kim basmış? Osman Bey basmış. O zaman yorum yaparsam ekonomik anlamda çalışmalar vardır diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Gelelim bunun dışında Osmanlı Devleti'nin ilk vergisi olan bac vergisi, yani pazar vergisi yine Osman Bey döneminde alınmıştır. Arkadaşlarım bu da ekonomik midir? Evet, bu da ekonomik faaliyettir. Bunu da geçtim. Osmanlı Devleti'nin ilk kadı ataması Osman Bey tarafından yapılmıştır. Dursun Fakih adını verdiğimiz kadı arkadaşlar bu dönemde atanmıştır. Peki kadı ne yapıyor arkadaşlar? Mahkemelere bakıyor değil mi? İslam hukukunu uyguluyor. Şimdi dikkat edelim değerli dostlarım. Osmanlı'nın ilk kadısı kimmiş? Dursun Fakih'miş. Bak, Dursun Fakih. Fakih ne ya hocam? Arkadaşlarım İslam hukukuna ne diyoruz? Fıkıh diyoruz. İslam hukukunu uygulayanlara da fakih diyoruz. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nde ilk kadı Dursun Fakih olmuştur. Yorum yap, yorum. Yorumla gel bana. Değerli dostum, Osman Bey burada ilk kadı ataması olan Dursun Fakih'i atadıysa eğer, bu Osman Bey'in adalete vermiş olduğu önemi göstermez mi? Gösterir. Dolayısıyla ben bu yorumu da yapacağım. Buraya da adalet diyeceğim. Arkadaşlarım bu dönemde subaşı ataması yapılmıştır bir de. Subaşı ataması ise hemen yazalım. Subaşı yazalım. Subaşı ataması ise Osman Bey'in güvenliğe önem verdiğini göstermektedir. Osman Bey'e şimdilik ne yapıyoruz? Veda ediyoruz değerli dostlarım. Bir bakalım. Yarhisar, Karacahisar, Akhisar, Bilecik, Mudurnu, İnegöl gibi yerler fethedildi. Bizans'la ilk savaş olan Koyunhisar Savaşı yapıldı. Bunun dışında arkadaşlarım Koyunhisar Savaşı Bizans'la ilk savaş. Halil İnalcık'a göre Osmanlı Devleti'nin gerçek kuruluşu. Koyunhisar Savaşı'nın diğer bir adı Bafeus Savaşı. Kaynaklardan bazıları 1301, bazıları 1302 olarak göstermektedir. Ve değerli dostlarım ilk para olan bakır para basıldı bu dönemde. İlk vergi olan pazar vergisi yani bac vergisi alındı. Bir de değerli dostlarım ilk subaşı ataması yapıldı. Bu güvenliğe önem verdiğimiz olarak yorumlanır. İlk kadı ataması yapıldı. Bu ise adalete önem vermemiz olarak yorumlanır. Bunun dışında Osman Bey Şeyh Edebali'nin kızı ile evlenerek ne yaptı? Ahilerin desteğini kendi üzerine aldı diyoruz. Değerli dostlarım burada ekstradan bir bilgi vermek istiyorum. Osman Bey'in fethettiği yerlere bakarsanız şurada özellikle Bilecik'i göreceksiniz. Ve Bilecik'in yanına ben parantez içinde demir yazdım. Bilecik'in fethedilme nedenlerinden en önemlisi orada bulunan demir madenleridir. Çünkü biz demirle ne yapıyoruz? Kendimize kılıç yapıyoruz. Ok ucu yapıyoruz. Savaş araç ve gereçleri yapıyoruz. Bizim bu dönemde Bilecik'i fethetmemizin sebebi Bilecik'te bulunan demir madenleridir. Bu ayrıntıya dikkat ediyoruz değerli dostlarım. Yaparsa biz yaparız. Sorarsa biz yaparız. Aman dikkat.
Gelelim buraya. Kim var burada? Orhan Bey var değerli dostlarım. Bazen bize Orhan Bey demez de İhtiyarüddin der. İhtiyarüddin. Göstermiştim bunları daha önce. Osman Bey Fahrüddin, Orhan Bey İhtiyarüddin ünvanıyla bilinir. Şimdi arkadaşlarım, Osman Bey ölüm döşeğinde ölmek üzereyken yanına oğlu Orhan Bey'i çağırır. Orhan Bey gelir, buyur baba der. Osman Bey der ki bak oğlum der. Şurayı görüyor musun içeriği der. Evet görüyorum der Orhan Bey. Orada parlayan bir nokta var. Evet der Orhan Bey. İşte benim defnimi o parlayan noktaya yapın istiyorum. Bu sana vasiyetimdir der Osman Bey oğlu Orhan Bey'e. Arkadaşlar gösterdiği yer Bursa'nın içidir. Dolayısıyla Osman Bey aslında ölürken neyi istemekte? Bursa'nın fethedilmesini istemektedir. Ve bu yüzden Orhan Bey başa geçtiği gibi 1326 yılında Bursa'yı fethediyor ve Bursa'yı başkent yapıyor. Bursa'yı başkent yaptıktan sonra da ne yapıyor arkadaşlarım? Babasının arzusunu, vasiyetini yerine getiriyor. Babasının mezarını da oraya, o parlak noktaya yaptırıyor. Hocam Bursa'da neresi o parlak nokta? Gümüş kümbet, gümüş kümbet. Anlaştık mı? O yüzden arkadaşlar dikkat ediyoruz. Orhan Bey başa geçtiği gibi Bursa'yı fethediyor ve Bursa'yı başkent yapıyor. Peki durur mu Orhan Bey? Durmuyor. 3 sene sonra 1329 yılında bir tarafta Bizans ordusu, diğer tarafta Osmanlı ordusu var değerli dostlarım. Ve iki ordu Maltepe, yani diğer bir adıyla Palekanon Savaşı'nda karşı karşıya geliyorlar. Ya yer mi Anadolu çocuğu, yer mi? Size soruyorum, yer mi? Yemez. Ve Osmanlı Devleti Palekanon yani Maltepe Savaşı'nda da Bizans'ı yenmeyi başarıyor. Ve bunun üzerine İznik ve İzmit'in fethinin önü açılıyor. Bak ne olmuş? İznik ve İzmit'in fethinin önü açılmış. Hangi savaşta hocam? Maltepe, Palekanon Savaşı'yla. Peki bu savaştan sonra ne oldu? İznik ve İzmit fethedildi değerli dostlarım. Hem İznik hem İzmit fethedildi. İznik ve İzmit'i ele geçirince Kocaeli Yarımadası'nın fethini tamamlamış olmadın mı? Oldun. O zaman koskoca Kocaeli Yarımadası artık Osmanlı'nın oldu. İznik ve İzmit'in fethiyle. Peki sonra ne yaptı Orhan Bey? Yine başkenti değiştirdi. Bu defa İznik'i başkent yaptı. Bak Orhan Bey'e dikkat et. Önce geldi, Bursa'yı fethetti, başkent yaptı. Babasının vasiyetini yerine getirdi. Ardından Palekanon Savaşı'yla yani Maltepe Savaşı'yla İznik ve İzmit'in fethinin önünü açtı. Durmadı. İznik ve İzmit'i fethetti. Kocaeli Yarımadası'nın fethini tamamladı. Ardından da İznik'i başkent yaptı. Yorum yap, yorum. Ne yaptı arkadaşlar? Bilecik'te Osman Bey döneminde. Sonra Bursa. Sonra ise İznik başkent oldu. Fetih yönüne doğru ben ne yapıyorum? Başkentimi değiştiriyorum değerli dostlarım. Bu yorum bizim için önemli. Başkent değişikliklerinde en önemli unsur fetih yönüdür.
Gelelim arkadaşlar bu dönemde Karesioğulları Beyliği'nin fethine. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beylik Karesioğulları Beyliği'dir. Arkadaşlarım, Osmanlı Devleti Anadolu'da Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni yani ATSB'yi sağlamaya çalışmayacak mı? Evet. O yüzden beylikleri ele geçirmesi gerekmiyor mu? Evet gerekiyor. Bu sebeple Orhan Bey döneminde ATSB için, yani tekrar et, Anadolu Türk Siyasi Birliği için atılan ilk adım Karesioğulları Beyliği'nin ele geçirilmesidir. ATSB için atılan ilk adım Karesioğulları Beyliği'nin ele geçirilmesidir değerli dostum. O zaman bileceğim. Karesioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Ve ATSB yolunda atılan ilk adım Karesioğulları'nın ele geçirilmesidir. Kim attı bu adımı? Orhan Bey attı. İyi güzel. Peki ben Karesioğulları Beyliği'ni ele geçirince onların sahip olduğu toprakları da ele geçirmedim mi? Yani Balıkesir ve Çanakkale civarını da ben ele geçirmiş olmadım mı? Oldum. Karesioğulları Beyliği Balıkesir ve Çanakkale civarındaysa bu adamların donanması yok mu? Var. Ben bu adamların donanmasını da alıyorum ve Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla Osmanlı Devleti ilk defa donanma sahibi oluyor. Önceden denizci değildi Osmanlı. Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla denizci hale geldi Osmanlı Devleti. İlk donanması oluşturuldu. Bakın biz Karesioğulları'nın sadece donanmasını almıyoruz. Aynı zamanda adamların denizcilerini de alıyoruz. Kim hocam onlar? Evrenos Gazi, Ece Halil, Hacı İlbey'i gibi denizcilerini de aldık bu adamların. Anlaştık mı? Adamların neyi var neyi yoksa aldık arkadaşlar. Karesioğulları Beyliği'nin ele geçirilmesi önemlidir. Osmanlı Devleti'nde Karesioğullarından Osmanlı Devleti'ne katılan denizcilere dikkat ediyorsunuz. Evrenos Gazi, Hacı İlbey'i ve Ece Halil Bey değerli dostlarım. Bunlar Karesioğulları Beyliği'nden Osmanlı'ya katıldılar diyoruz. Peki başka ne yaptı bu adam? Arkadaşlarım bu adam Rumeli'deki ilk toprak parçamız olan Çimpe Kalesi'ni ele geçirdi. Hemen anlatayım nasıl olduğunu. Değerli dostlarım, Bizans'ın taht adaylarından biri Kantakuzenos. Kantakuzenos Orhan Bey'in yanına geliyor ve diyor ki, bak diyor Orhan, sen bana yardım et, ben de sana bir hediye sunayım diyor. Orhan Bey tamam diyor bu işe. Ve arkadaşlar Kantakuzenos'a hem ordu veriyor hem de gemi veriyor. Hem asker hem gemi veriyor. Ve bunlarla birlikte giden Kantakuzenos Bizans İmparatorluk tahtını ele geçiriyor. Ve arkadaşlarım Orhan Bey'e o vaat ettiği hediyeyi veriyor. Diyor ki Orhan Bey'e, ben senin sayende imparator oldum, sözümü yerine getiriyorum, sana Çimpe Kalesi'ni veriyorum diyor. Bak Çimpe Kalesi savaşmadan alınmış, yardım yoluyla alınmış ve Çimpe Kalesi Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki ilk toprak parçasıdır. İşte bu yüzden önemlidir değerli dostlarım.
Rumeli'deki ilk toprağımız neymiş? Çimpe Kalesi'ymiş. Orhan Bey döneminde yardımla alınmış. Peki durur mu Orhan Bey artık? Durmaz. Çimpe Kalesi'ni aldık ya, orada durmayız artık. Biz Balkanlarda ilerleriz artık. Tekirdağ, Malkara, Çorlu gibi Balkan toprakları ele geçirildi. Tekirdağ, Malkara, Çorlu gibi yerler ele geçirildi. Kim geçirdi buraları ele? Kim fethetti buraları? Orhan Bey'in oğlu olan Süleyman Paşa fethetti. İşte Süleyman Paşa değerli dostlarım, Rumeli'de pek çok fetih yaptığı için Rumeli Fatihi olarak bilinmektedir. De hocam, Süleyman Paşa bu kadar önemliyse neden Orhan Bey'den sonra o başa geçmedi? Neden 1. Murat geçti? Çünkü değerli dostlarım, Süleyman Paşa atından düşerek yaralandı ve daha sonra vefat etti. Zaten kabri de günümüzde Gelibolu'da yer almaktadır. Atıyla birlikte defnedilmiştir hatta. Değerli dostlarım, bana Rumeli Fatihi derse Süleyman Paşa diyorum değerli dostlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Şimdi gelelim şuraya. Daha önce değinmiştim. Türk İslam tarihinde sultan ünvanını kullanan ilk hükümdar derse Gazneli Mahmut diyoruz. Gazneli Mahmut halifeye yardım etmişti. Şii Büveyhoğullarına karşı halifeyi korumuştu. Halife de ona aferin sana Mahmut, ben de sana sultan ünvanını veriyorum demişti ve Türk İslam tarihinde sultan ünvanını kullanan ilk hükümdar Gazneli Mahmut olmuştu. Osmanlı tarihinde sultan ünvanını kullanan ilk hükümdar ise Orhan Bey olmuştur değerli dostlarım. Orhan Bey olmuştur. Çünkü daha önceki zaman dilimlerinde aslında bu bilgi daha farklıydı. Daha sonra arkadaşlar yeni kazılar yapıldı ve bir para bulundu. Paranın üzerinde Sultanül Guzat 1. Orhan yazıyor. Yani Büyük Sultan Orhan yazıyor. Demek ki Sultan ünvanını Osmanlı tarihinde kullanan ilk hükümdar kim olmuş? Orhan Bey olmuş. O zaman yorum yap. Tarihte kesin ve mutlak bir bilgi yoktur. Bilgiler değişebilir yeni kaynaklar bulundukça. Önceden Sultan ünvanını kullanan 1. Murat diyorduk. Şimdi o bilgi değişti. Çünkü yeni kazı çalışması yapıldı, yeni para bulundu ve o parayla o bilgi değişti. Osmanlı tarihinde Sultan ünvanını kullanan ilk hükümdar kimmiş? Orhan Bey'dir. O yüzden tarih dersinde ya da tarih biliminde kesin ve mutlak bir bilgi yoktur. Bilgiler değişebilmektedir. Bu yorumu yapacağız. Önemli bu yorum. Bu daha çok AYT, TYT sınavlarında karşımıza gelir aslında ama daha önceki yıllarda neyi sordu arkadaşlarım? Neyi sordu biliyor musunuz? Paranın olması neye son verir? Takasa son verir. Bu yorumu yaptırdı bize. O yorumu yaptıran adam bu yorumu da yaptırır. Önceden Sultan ünvanı 1. Murat döneminde ele alınırken yapılan yeni kazılarla Osmanlı Devleti'nde Sultan ünvanını kullanan ilk padişah Orhan Bey olmuştur der. Daha sonra yukarıda verilen bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir der. Tarihte kesin ve mutlak bir bilgi yoktur.
Yeni çalışmalar, yeni kaynaklar bulundukça bilgiler değişebilir yorumunu yaptırır bize. Aman dikkat. Gelelim arkadaşlar bu dönemdeki ilk imtiyaza, ilk ayrıcalığa, ilk kapitülasyona. Yine kültür ve medeniyet kısmında da değinmiştim. Milli Eğitim Bakanlığı kitabı bu olayı netleştirdi arkadaşlar. Osmanlı tarihinde ilk imtiyazlar Orhan Bey döneminde Cenevizlilere verilmiştir diyeceğim. O zaman bir bakalım. Orhan Bey dedim, İhtiyarüddin olarak bilinir. Bursa fethedildi, başkent yapıldı. Bizans'la Maltepe Palekanon Savaşı yapıldı. İznik ve İzmit'in fethinin önü açıldı. Daha sonra İznik ve İzmit fethedilerek Kocaeli Yarımadası fethedildi ve İznik başkent yapıldı. Bakın Orhan Bey iki başkent yapıyor. Hem Bursa'yı başkent yapıyor, daha sonra da İznik'i başkent yapıyor. Anlaştık mı? Daha sonraki süreçte Karesioğulları Beyliği ele geçirildi. ATSB yolunda atılan ilk adımdır. Ve Karesioğulları Beyliği ele geçirilince adamların donanmasını da aldık. Aynı zamanda denizcilerini de aldık. Evrenos Gazi gibi, Hacı İlbeyi gibi, Ece Halil gibi onların denizcilerini de aldık. Peki Çimpe Kalesi yardımla fethedildi, ele geçirildi yardım sonucunda. Ve değerli dostlarım Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki ilk toprağı oldu. Durur mu Osman Bey ya da Orhan Bey? Özür diliyorum. Durur mu Orhan Bey? Durmadı. Orhan Bey oğlunu yönlendirdi. Oğlu Süleyman Paşa. Ve Süleyman Paşa Rumeli Fatihi olarak bilinmekte. Tekirdağ, Çorlu, Malkara gibi toprakları ele geçirdi değerli dostlarım. Ve Rumeli Fatihi unvanını kazandı. Daha sonra da atından düşerek vefat etti. Mezarı günümüzde Gelibolu'da yer alıyor. Peki neyle birlikte gömülmüş? Atıyla birlikte gömülmüş. Atıyla birlikte gömülmesi, kişilerin değerli eşyalarıyla birlikte gömülmesi anlamını taşımaz mı? Taşır. Oradan yorum yaparsak bu bize ahiret inancını, yani ölümden sonraki yaşamı göstermez mi? Gösterir. Yorum yap, ÖSYM yorumu seviyor. Peki devam edelim. Sultan ünvanını kullanan ilk Osmanlı padişahı Orhan Bey'di. Bunun dışında bu dönemde Orhan Bey döneminde ilk imtiyazı, ilk ayrıcalığı verdik Cenevizlere diyoruz. Şimdi gelelim Orhan Bey döneminin teşkilatlanma çalışmalarına. Son derece önemli teşkilatlanma çalışmaları var. Hani ben daha önce demiştim ya, Orhan Bey döneminde beylik neye dönüştü? Devlete dönüştü. İşte beylik devlete dönüşürken o öyle kendi durduğu yerde çiçek gibi büyümedi. Orhan Bey dediğimiz adam teşkilatlanma çalışmaları yaptı da o beylik öyle devlete dönüştü. Şimdi bir bakalım bu teşkilatlanma çalışmalarına. Orhan Bey ne diyor biliyor musunuz? Ya diyor tamam fetihler yapıyoruz. Tamam büyüyoruz da Ya diyor bizim bir sarayımız yok, sarayımız. Bu zamana kadar ne kadar çok devlet gördüysem hepsinin bir sarayı vardı değerli dostlarım. Tamam bizler alçak gönüllü insanlarız da bizim de bir sarayımız olsun canım diyor. Haklı adam. Ve arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ilk sarayı Orhan Bey döneminde inşa edilen Bursa Bey Sarayı'dır. Bakın Bursa'da yapılmış Bey Sarayı. Kim yaptırmış? Orhan Bey yaptırmış. Ve bu dönemde devlet meseleleri görüşülüp karara bağlansın diye Divan-ı Hümayun kuruldu arkadaşlarım. Bak sarayı yaptım. Sarayın içerisinde Divan-ı Hümayun'u kurdum. Divan-ı Hümayun'un kurulmasının ardından Fatih'e kadar başkanlığını kim yürütmüştür? Fatih'ten itibaren kim yürütmüştür? Fatih'e kadar padişah başkanlık etmiştir. Fatih'ten itibaren ise Vezir-i Azam başkanlık etmiştir değerli dostlarım. Divan-ı Hümayun kuruldu dedik, devlet meseleleri görüşülüp karara bağlansın diye. Ve arkadaşlarım Orhan Bey diyor ki yahu diyor arkadaşlar tamam sarayı yaptık. Tamam divan da kurduk da ya her şeyi ben mi yapayım diyor ya. Adam her şeye ben nasıl koşayım, her şeye ben nasıl yetişeyim diyor. Aman efendim Orhan Bey gitsin savaşsın. Aman efendim Orhan Bey gitsin Karesioğullarını alsın, donanma kursun, iç işlerini yönetsin. Orhan Bey uğraşsın da uğraşsın, iyi bırakın diyor o zaman sarayı da ben yapayım, ben inşa edeyim. Böyle olur mu? Olmaz. O yüzden kendisine yardımcı olabilecek bir adam arıyor Orhan Bey. Ve tam da bu yüzden Osmanlı Devleti'nde ilk vezir atamasını kim yapmış? Orhan Bey yapmış. Ve Osmanlı Devleti'nin ilk veziri Alaaddin Paşa'dır değerli dostlarım. Kimmiş? Alaaddin Paşa. Peki hocam bu Alaaddin Paşa hangi aileden? Çandarlı ailesinden. Çandarlı ailesi. Şimdi arkadaşlarım bakın, Çandarlı ailesi ilk defa burada güçlenmeye başladı. Bu Çandarlı ailesinin gücünü alın cebinize koyun. Bu bilgi bize Fatih döneminde lazım olacak. Cebimizden çıkaracağız bu bilgiyi ve Çandarlı ailesini derbeder edeceğiz. İlk vezir atamasını yaptık Alaaddin Paşa. Bak ilk vezir-i azam demiyorum, ilk vezir diyorum. Vezir-i azam 1. Murat döneminde. Sadrazam 1. Murat döneminde. Burada vezir atamasını yaptım. Geldim ilk düzenli orduya. Bu zamana kadar ne oluyordu? Ahiler, gaziler, değil mi? Osman Bey'in, Orhan Bey'in arkadaşları savaşıyordu. İyi de savaşa gideceğiz biz. Orhan Bey diyor ki beyler diyor 9'da herkes hazır olsun savaşa gidiyoruz diyor. Adam diyor ki ya benim arkadaşlarla kahve içmem lazım bugün, söz verdim diyor. E tamam ya Veli bari siz gelin savaşa diyor Orhan Bey. Veli diyor ki ya diyor benim akşam 9-10 arkadaşlarla halı saha maçım var diyor. Yani ne demek istiyorum, bir düzenli ordu yok. Düzenli ordu olmadığı için de Biz savaşlarda sıkıntı yaşıyoruz. Bunu bilen Orhan Bey, aman bey diyor, ben sizle mi uğraşacağım diyor. Ve Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli ordusu olan Yaya ve Müsellem ordusunu kuruyor Orhan Bey. Osmanlı'nın ilk düzenli ordusu neymiş? Yaya ve Müsellem ordusuymuş. Gelelim başka bir önemli konuya. Orhan Bey diyor ki babam Osman beni çok tecrübeli yetiştirmedi. Yani benim tecrübelenmem için özel bir sistem kurmadı diyor. Ha, Allah razı olsun, adam vefat etti, arkasından kötü konuşmayalım da. Ama benim tecrübelenmem için keşke özel bir sistem kursaydı. Ben oğluma öyle yapacağım diyor. Ve arkadaşlar Orhan Bey sancak sistemini kuruyor. Sancak sistemini. Ve sancağa kendi oğlu olan 1. Murat'ı gönderiyor. Neden? İleride tecrübeli bir padişah olsun diye. Yönetme yetkisini tecrübe etsin diye sancak sistemini kuruyor değerli dostlarım Orhan Bey. Ve sancağa kimi gönderiyor ilk olarak? 1. Murat'ı gönderiyor. Gelelim başka bir önemli konuya. Diyor ki Orhan Bey, ya saray kurduk, divan kurduk, vezir ataması yaptık, ilk düzenli orduyu kurduk, sancak sistemi kurduk da ya halkın eğitimi? Biz halkın eğitimine nasıl değer vermeyiz diyor. Bunu nasıl unuturuz diyor ve hemen bir medrese kurulmasını emrediyor. Osmanlı Devleti'nin ilk medresesi İznik Medresesi'dir. Bazen İznik Medresesi demez, İznik Orhaniyesi der arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ilk medresesi İznik Medresesi'dir. Ve değerli dostlarım, buraya atanan ilk öğretmen, ilk müderris ise Davud-u Kayseri'dir. Kimmiş? Davud-u Kayseri'dir. Peki arkadaşlarım, Orhan Bey'in ilk medreseyi kurması, İznik Medresesi'ni ve buraya ilk müderris atamasını, yani Davud-u Kayseri'yi ataması, onun neye önem verdiğini gösterir? Eğitime önem verdiğini gösterir. Yorumunu yapacağız. Bakın bunlar çok basit yorumlar. ÖSYM'de böyle basit yorumlar soruyor zaten. Tamam. Gelelim başka bir önemli konuya. Bu dönemde Osmanlı'nın ilk camisi yapılıyor. İlk cami. Osmanlı'nın ilk camisi İznik Hacı Özbek Camii'dir. Neresiymiş? İznik Hacı Özbek Camii'ymiş. Şimdi gelelim değerli dostlarım Osmanlı'nın parasına. Babası Osman Bey ilk bakır parayı basmamış mıydı? Basmıştı. Orhan Bey ise ilk gümüş parayı basıyor. He, o zaman ben şu yorumu yaparım. Orhan Bey gümüş paraya basmış, Osman Bey bakır para basmış. Demek ki Orhan Bey ekonomisi Osman Bey ekonomisine göre daha iyi bir şekilde, daha iyi bir vaziyette. İlk gümüş para bu dönemde basıldı. Ve gelelim ilk vakıf teşkilatının kuruluşuna. Vakıflar neydi? Vakıflar hayır kurumları değil mi? Evet. İlk vakıf teşkilatı ne zaman kurulmuş? Orhan Bey döneminde. Arkadaşlarım, sosyal devlet anlayışı diye bir anlayış var. Sosyal devlet anlayışı devletin halkına ücretsiz yollar, ücretsiz eğitim, ücretsiz sağlık gibi hizmetler sunmasıdır.
Hem bayındırlık hizmetleri olur, hem eğitim hizmetleri olur, hem sağlık hizmetleri olur. Devlet halkına bunları ücretsiz sunuyorsa sosyal devlettir. O zaman benim Orhan Bey döneminde hayır kurumu olan vakıf teşkilatını, ilk vakıf teşkilatını kurmuş olmam benim sosyal devlet anlayışıyla hareket ettiğimi göstermez mi? Gösterir. Değil mi? Bu yorumu yapacağım. Sosyal devlet anlayışı. Gelelim ilk iskan politikasına. İlk iskan politikası. İskan neydi iskan? İskan dediğimiz şey yerleştirme politikasıydı. Hemen şuraya bakalım. Buraya bir Anadolu çizdim. Buraya da bir Balkan toprağı çizdim. Ben Balkan topraklarını fethettim diyelim. Balkan topraklarını fethettim ama kılıçla beklemek zorunda mıyım başında hep? Hayır. Ben oraya Anadolu'dan Türk ve Müslüman aileleri yerleştiriyorum. Bakın dikkat edin, iskan politikası çok farklı olarak da yorumlanabilir. Bakın yorumlayalım birlikte. İskanla ben ne yaptım? Burada yer alan arkadaşlar Kara Araplar ve göçer evler adındaki grupları aldım. Bunları Balkanlara yerleştirdim. Bu iskan politikası. Ve ben Balkanlarda artık Türklüğü ve İslamiyet'i yaymış oldum mu? Oldum. Türklüğü ve İslamiyet'i yayıyorsam Balkanlarda fethettiğim toprağın kalıcı olmasını sağladım mı? Sağladım. İşte buna iskan politikası diyorum. Bu yorumlar önemli ama yetmez. Bak şimdi. Ben daha önceden göçebe yaşayan Kara Araplar ve göçer evleri alıp Balkanlarda yerleşik hayata geçirdim mi? Evet. O adamlardan orada vergi alacak mıyım? Evet. Arkadaşlarım hem vergi hem de artık yerleşik hayatta oldukları için tarım artmış olmaz mı? Artar. Değil mi? Tarım artmış olur, vergi artmış olur. Aldığım vergi. Bunun yanı sıra bu aileler eğer başka bir aileyle kan davası yaşıyorlarsa, diyelim ki arkadaşlar A ailesiyle kan davası yaşıyorlarsa, ben Kara Araplar ve göçer evleri buraya yerleştirince kan davasını da çözmüş olmadım mı? Oldum. O zaman arkadaşlar ben iç huzuru da arttırmış oldum mu? Oldum. İskan politikası bu şekilde de yorumlanabilir. Dikkat etmekte fayda var. Orhan Bey ilk iskan politikasını uyguladı değerli dostlarım. Gelelim bu dönemde ilk Osmanlı tersanesinin kurulmasına. Değerli dostlarım, biz Karesioğulları Beyliği'ni fethetmiştik. Bu Osmanlı'ya katılan ilk beylikti. Balıkesir ve Çanakkale yörelerinde yaşıyorlardı. Dolayısıyla donanmaları vardı. Biz Karesioğulları Beyliği'ni ele geçirince Anadolu Türk Siyasi Birliği için ilk adımı attık. Aynı zamanda bu adamların donanmasını da ele geçirdik. Benim neye ihtiyacım var? Tersaneye. Yani gemi bakım, yapım ve onarımının yapıldığı yere ihtiyacım var. İşte tam da bu sebepten Osmanlı Devleti'nin ilk tersanesini kuruyor Orhan Bey. O yüzden bu adam beyliği devlete geçiren adam. O yüzden bu adam önemli değerli dostum.
Teşkilatlanma çalışmalarından dolayı Osmanlı'nın ilk tersanesi Karamürsel Tersanesi'dir arkadaşlar. Neymiş neymiş? Karamürsel Tersanesi'ymiş. Ve arkadaşlarım Orhan Bey o kadar önemli bir adam ki ünlü seyyah olan İbni Batuta Orhan Bey için Türkmen hükümdarlarının en ulusu, en yücesi diyor. Kim demiş bunu? İbni Batuta demiş. Kim için demiş? Orhan Bey için demiş. Ne demiş? Türkmen hükümdarlarının en ulusu, en yücesi demiş İbni Batuta Orhan Bey için. Haklı mı? Haklı. Değerli dostum, burada Osman Bey dönemi, Orhan Bey dönemi ve Orhan Bey döneminin teşkilatlanma çalışmalarını ele aldık. Pek çok şekilde yorumladık bunları. Değerli dostlarım, yorumlara ve vermiş olduğum bilgilere lütfen dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Bir yere kaybolmayın, buradayız daha. Daha çok işimiz var.